Pusula Mühendislik İnşaat maç ertesini sunar.
Merhaba Şehir T V izleyicileri. Bir maç ertesi programında yine sizlerle birlikteyiz. Ümit Atılganer'le beraber hazırlayıp sunduğumuz maç ertesinde bu hafta Pendik maçındaki galibiyetle başlıyoruz. Haftalar sonra gelen galibiyetlerle şöyle bir yüzümüz gülerek neşe içinde bir program yapalım Ümit.
Evet. Görünüşte çok zor bir maçtı. Pendik grup ikincisi, ligde ikinci sırada.
Evet.
En az gol yiyen takımdı. Bizim için zor bir maçtı. Ama haftalar sonra oyuna da iyi başladık. Hızlı başladık. Hücumda etkili olunca her şey daha kolay oluyor futbolda. Kendilerinin biraz daha hareketli olması bence yani maçı kazanmamızın ilk sebebi bu.
Evet, kadroya baktığımız zaman Ümit çok da bir değişik kadromuz yoktu. Kalede yine Arda vardı. Savunma dörtlüsünde Kerim, Tolga, Atınç ve Enes oynadı. Orta sahada Rem ve Muhammed. Onların önünde sağ tarafta Endongala, sol tarafta Kehinde, ön tarafında Amaral, en uçta da Tanke vardı.
Amaral, Amaral'ın önüne Tanke vardı.
Görünen neydi burada? Rahmetullah'ın yerine Kerem geldi, Kerim geldi. Ee, Bakuna'nın yerine de Amaral'la başladık. Yani yine dört iki üç bir taktiğine döndü Mustafa Hoca.
Geçen hafta Mücahit'in evet daha ağır kaldığını, yorulduğunu söylemiştik.
Artık e, yoruldu değil mi?
Bu hafta Mustafa Hoca
Yani o üçlü savunmadan beşliğe dönmek, tekrar üçlüye dönmek Mücahit'i yordu diyebilirim.
dönmesine de yordu. Yani gittiği zaman geri dönmemeye başladı.
Evet.
Sadece geriye geride kaldığı zaman da atak yapamadık. Beşli oynarken. Bu hafta hoca doğrusunu buldu.
Yani,
Amaral oyunu çok iyi başladı. Özellikle ilk yarım saat çok öne çıktı. En azından üçüncü bölgeye geçişlerde Kehinde ile Amaral'ın çok faydası oldu.
evet. Şimdi baktığın zaman bana göre Ümit, Amaral'ın gerçek on numara gibi oynaması Muhammed'i de bir tık yukarıya taşıdı.
Tabii. Taştı.
Neden? Şimdi Bakuna tam on numara gibi oynamıyordu.
Oynamıyordu tabii.
Muhammed burada sekiz gibi mi oynayayım, on gibi oynayayım, altı numara mı oynayayım gibi bir ikilem içinde duruyordu.
on gibi oynadı.
Amaral gerçek bir on numara gibi oynamaya başlayınca Muhammed de gayet sekiz gibi Remi ile beraber ön libero'da çok rahat oynadı.
On gibi oynayınca rahatladı tabii. Yani rahat rahat oynadı tabii. Rahat rahat orta sahada rahat oynadı.
Yani hücumu mu düşüneyim, savunmayı mı düşüneyim?
Topu daha az tuttu. Daha çok top dağıtmaya başladılar ikili.
Aynen öyle. Yani Amaral'ın bu pozisyona gelmesi Muhammed'in futbolunda bir tık ileriye götürdü diye düşünüyorum.
Tabii. Mulum, Mulumba'nın yanında oynayan her oyuncu rahat oynar.
Evet.
Yani Mulumba o, o konuda bir tane. Yani, yani, yani altı numara.
Çok çok iyi bir altı numara. Onun yanına bir de şimdi Hikmet de sakatlıktan döndüğü zaman Muhammed olabilir, Hikmet olabilir.
Tabii Hikmet dönecek. Emirhan olabilir.
Amaral'la Emirhan var. O da sakatlıktan dönecek.
Emirhan var daha tabii sakat.
Yani o tarafta e, eksiğimiz kalmadık diye düşünebiliriz.
Ne oluyordu? Bandırmaspor topu ikinci bölgeden üçüncü bölgeye çıkaramıyordu.
Çok zorlanıyorduk. Çok zorlanıyorduk.
Yani gol pozisyonu iyi oynuyorduk. Hatta Erzurum, yenildiğimiz Erzurum maçında, Ahmet maçında, Sivas maçında da hep aynı sıkıntıyı yaşadık.
Erzurum'un da Sivas'ta da Sivas, Sivas'ta da hep aynı sıkıntımız vardı.
İyi savunma yaptık ama bir türlü gol pozisyonuna giremiyorduk. Ama yıllardan beri biz ne diyoruz Ümit? Bandırmaspor iyi takımlara karşı iyi sonuçlar alıyor.
İyi oynuyor. Geçen hafta konuşmuştuk ama.
Kötü futbol oynayan alt sıralardaki takımlarla da konsantrasyondan kaynaklandığını düşünüyorum. Çok kötü maçlar çıkardığımız oluyordu.
Şimdi benzer Adana Demirspor maçı var önümüzde.
O, onu <laughs> ben çok korkuyorum maçta.
Gerçekten korkutuyor Cemal. Ciddi olarak söylüyorum, korkutuyor.
Niye korkuyorum? İzleyenler mutlaka biliyordur. Ee, Çorum'da, yani ki bu ligin çok üstünde bir Çorum karşısında seksen birinci dakikaya kadar bir birdi maç.
Onlar bile zorlandı. Onlar zorlandılar.
Yani onlar da genç çocuklar iyi futbol oynamaya çalışıyorlar.
Bunlar zorlandı. Yani erken gol en azından yani ilk yarı iki gol bulup rahatlamamız lazım maçta.
Bulmamız lazım. Evet. İlerleyen dakikalarda maçın istersen ilk yarıyı değerlendirin.
Evet, öncelikle
İlk yarıda çok gol pozisyonu olmayan eski bir Bandırmaspor'u izledik.
olmayandı. Top kaldı.
Top bizde kaldı. Atak yaptık. Daha çok ön alanda oynamamıza rağmen hiç pozisyon üretemediğimiz bir maç oldu.
Evet.
Savunmada da hiç rakibe pozisyon vermedik. Yani biz bu senaryoyu sezon başından beri hep görüyorduk.
Vermedik. Daha önce gördüğümüz senaryo değişmedi yani.
Ne zamana kadar? İlk golü atana kadar.
Batana kadar.
İlk golde de hakikaten Remi'yi tebrik etmek lazım.
Çok iyi gördü ama.
Yani çok iyi gördü. Daha onlar işte savunmayı ayarlarken, kimin nerede duracağını ayarlarken çok hızlı başladı oyuna.
Ki, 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 Kane'nin koşusu çok iyiydi.
Çok iyi bir savunma arkasına bir uzun top attı. Kane de de iyi kontrol etti.
Etti.
Ağır savunmanın arkasında golü attıktan sonra Bandırmaspor için
Arkasından çok ağır savunma. Ama Ar- Arda'nın kurtuluş, kurtarışı da golden.
o ikinci yarıda o, o efsane bir kurtarıştı.
Orada maçın dönümü dönüştü.
O bana göre ben <laughs> bu yaşıma kadar çok böyle kurtarış gördüm ama böylesini hiç görmemiştim.
Oyun topu, topunla da kurtaran kaleci.
Hiç topuyla gol kurtaran bir kaleci vardı, bir Ekvatorlu muydu? Bir kalecimiz vardı.
Evet. Uzun saçlı vardı. Neyse,
kırkıncı dakikada golü bulduktan sonra maç daha kolay hale geldi Bandırmaspor için.
Orada.
Neden? Ağır savunmayı ön tarafa çıkarmaya başladı Pendik.
Başladılar.
O zaman da Bandırmaspor için Endongalı olsun, Amaral olsun, Tanki olsun ağır olmasına rağmen Kehinde ile beraber savunma arkasına koşular yapmaya başladık ve ilk yarıyı bir sıfır bitirdik.
Dönmelerde zaten zorluk yaşıyorlardı ya maçını. O tanki olsun. Bir sıfır
İkinci yarıda dediğin gibi kırk yedinci dakikada en tehlikeli atağını yaptılar.
kadar müthiş. Gol olsa her şey değişebilirdi.
Sağ taraftan, bizim sağ tarafımızdan yapılan ortada Kerim'in kafasından seken top Tuara'nın önüne düştü.
Tabii hemen ikinci yarının başında.
Altı pastan vurdu, kaleciden döndü top.
Bir de düşerken
Arda'dan döndü. Tekrar Tuara'nın önüne Vurulan top kaleciyi geçti. Kalecinin ayakları arkada yüksekte olduğu için topuna çarptı, geri çıktı.
Tesadüfen kaldı.
Yani bu bana göre Pendik maçının da kırılma anıydı. bir bir olsaydı maç ne olurdu?
Anıydı bence de. Değişebilirdi.
Bence çok bir şey değişmezdi. Çünkü hakikaten ağır defanslarını çok öne çıkarmaya başladı.
Başladılar, evet.
Ve ondan sonra da zaten ikinci bölgeden bizim çok iyi uzun toplar attık. Remi olsun, Amaral olsun. İyi toplarla çıktık. Ve savunma arkasında çok net pozisyonlar yakaladık.
Hmm.
Bunlardan birinde zaten hemen yetmiş, e, elli üçüncü dakikada Kehinde'nin yani çabası değil mi?
Topu kovalaması tabii çiz.
Topu kovalaması, öldü denilen pozisyonda tekrar topa sahip olup altı pasa boş kaleye Tanke'ye golü attırması, burada da Kehinde'deki iyi yükselişi, olumlu sinyalleri bize verdi.
Canlandırdı. Evet, boş kaleye atmak kaldı. Evet.
Hemen golden sonra zaten iyice savunmaya çıkmaya baş.
Çıkmaya başladılar tabii.
O kadar savunma disiplini bıraktı ki Pendik. Bakıyoruz kenardan böyle hocaları bağırmaya çalışsa da hiç.
Hiç hiç beklemedikleri iki gol yediler.
Hemen elli yedinci dakikada bu kez Amaral Kerim'in pasıyla ceza sahasına girerken topu çok güzel köşeye bıraktı.
Yani onlar. Amar, Amar alın. Güzel yere gitti.
altmış sekizinci dakikada da Tanke gibi ağır bir adam, bak çok hızlı, çok böyle seri bir değildir Tanke ama kendi sahasından aldığı topla ceza sahasına girdi ve iki kişi vardı.
O arada defansı kaleye kadar gitti. Kimse de yoktu yanında.
İkisi de topsuz koşarak yakalayamadılar.
Yaklaş, yakalayamadılar. İki, iki.
Orada da dördüncü golü attı. Daha da artabilirdi fark ama ondan sonra da bir daha yakaladı.
Aynı pozisyonu bir daha yakaladı Tanke.
Kenarda direğin dibinden avuta gitti.
Bir,
Yani burada da bize ne gösteriyor? Bize gelen, üstümüze gelen takımlar karşısında Bandırmaspor savunma arkasına atılan toplarla çok başarılı sonuçlar alır.
evet. Yani evet. Ama şurada şaşırtıcı bir şey var Cemal. Pendik gibi bir takım on üç, on, on üç gol yemiş. dört tane yediler. Bizden on yedi oldu. Ama buraya kadar gerçekten baktım kadroları çok dar. Ellerindeki o da on dört on beş futbolcuyla oynuyorlar.
Aynen.
Ama o kadar ağır defansta nasıl buralara kadar
Bak dikkat edeceksin. Tek tek isme baktığın zaman Ümit, yani alıp da şu futbolcuyu ben Bandırmaspor kadrosunda oynatırım, direkt oynayacak bir oyuncu ben pek göremedim.
yok. Yani yabancılar da öyle.
Bir Vix, Vix miydi o?
Ha, Winks e, o bir.
O iyi bir oyuncu.
Bir de Hüseyin Maydar o sağ beklere galiba.
Yani bu kadroya rağmen çok iyi ligde durumdalar yani.
Tabii durum iyi durumdalar.
O yüzden hani Pendik'e de tebrik etmek lazım.
Onu diyorum yani buraya kadar çok iyi gelmişler tabii.
Bayağı da ikinci liderlik oldu.
Tabii yani tabii oldular haftalarca lider götürdüler yani onların bilmiyorum.
Lider kaldılar. Aynen. Ama ben bu ligi onların Yani sonuna kadar götüreceğine emin değilim.
Peki Cemal Endongala hakkında ne yapacağız bu adam?
Ya şimdi hiç konuya da girmek istemiyorum esasında. Yani dört dört bir kazandığım bir maçta bir Bandırmasporlu futbolcu eleştiriliyorsa, yani bizim futboldan anladığımız
Ama bize bir sağ kanat transferi şart. Evet. Sadece biz değil ama sosyal medyada herkes eleştiriyor.
ama çok ya isteksiz mi diyeyim, çabası yok. Yine saydım oyundan çıkana kadar bende hastalık oldu.
Ama hiç
Endongala'nın kaptırdığı topları saymaya başladım. Bu kez de oyundan çıkana kadar yetmiş dakikada altı kere top kaybetti.
kaptırdığı hiçbir topu da kovalamıyor.
Kovalamadı.
Adamı kovalamıyor.
Yediğimiz yed, aynen.
Kaybettiğine topu dönüyorsun, arkana gidiyorsun, topu kaybediyorsun.
Yediğimiz gole bak, kademede yine yok.
E o da gene tabii gene yok.
Kerim'e yardıma gelmedi. Oradan golü yedik.
Hiç gelmiyor. Geriye de gelirse hiç top da kovalamıyor bu sefer. Yani sağ kanadı topu atamıyoruz.
Yani ama tamam yani elinde Mustafa Hoca'nın kanat oynayacak oyuncu sayısı az ama belki de yok denecek kadar az ama ben yani bu Endongala'da yapılan ısrarı hiç anlamış değilim yani.
Ya bilmiyorum. Yani. Ben bu hafta oynatacağını düşünüyorum. Bence Kerim Alıcı'yla Oğuz Ceylan'la oynar sağ kanadı.
Ya otuz altı, otuz altı yaşında Oğuz Ceylan bile en azından geldi savunmada Kerim'e yardım etti yani.
Gene de oynamaz. Evet. Ya yardım etti işte.
E, sen Endongala hücumda top kaybediyorsun, kovalamıyorsun.
Ya
Savunmaya gelip yardım etmiyorsun. Elin belinde geziyorsun, deli danalar gibi koşuyorsun.
en azından tabii en azından transfer dönemi bitmeden yani yenisini alamayacaksak da gönderin gitsin adam.
Transferi satır başları yapalım zaten.
Yani iki tane iki tane tabii iki tane yabancımız gitti.
Evet.
Hakkımız var, o da gitsin. Vallahi faydası yok. Yazık, günah ya.
Şimdi değişikliklere baktığı zaman Ümit yetmişinci dakikada artık Mustafa Hoca da dayanamamış ki Endongala'nın yanına Oğuz'u aldı.
En sonunda son yirmi dakika oynatmadı.
Hiç değilse oradaki Pendik gelip doğabilecek Pendik ataklarını önledi.
Yani en azından evet.
yetmiş dokuzda yoruldu Amaral. Onu Yusufcan'la değiştirdi. seksen dörtte Remi'yi kenara aldı. Artık dört bir oldu maç. Enes'i kullandı. Çin Emre'yi. seksen beşte de Tanke çok yoruldu. Çok koştu. Onu da Abdülkadir'le değiştirdi.
Çok koştu.
Değişiklikleri nasıl gördün Ümit?
Yani Mustafa'yı ilk defa Mustafa Hoca <laughs> uzun zamandan beri rahat rahat bir değişiklik yaptı en azından.
Biraz kadro derinliği oluştu.
Kulübeden, kulübeden oyuncu tabii evet, evet.
Ya şimdi Emirhan da gelecek, Hikmet de gelecek.
Hikmet Emirhan ikilisinin de gelmesi.
Mücahit var zaten. Burada eksiklik dediğim gibi kanat forvet oyuncularda. Şimdi iyi futbol, iyi sonuç dedik. Bana göre iyi futbol, iyi sonucun iyi olması da Amaral'ın on numaraya gelmesi ve bu çerçevede de Muhammed'in daha verimli oynamasını olarak gördüm.
Tabii canım. Hareketlendirmesi, orta sahayı hareketlendirmesi. Olması.
Sen de
Bir iki hafta sonra daha da değişecektir. Yani hem Amaral, Amaral'ın
ve artı bu, bu iyi futbolun başlıca aktörlerinden biri de bana göre Kane'deydi.
evet.
İyi, çok iyi bir maç çıkardı. Geçen hafta üstüne koya koya geliyor.
Sezon başından sezon başından beri en iyi maçtır ama işte kırmızı kart, onun da kırmızı kart görmesi ama hafta için.
Umarım ya o senle beraber sabah tekrar izledik. Yani gösterilen sarı kartlar, hele hele ilk sarı kart çok saçma sapan bir karttı.
İlk sarı ilk sarı kart bence de yani. İlk
Yani hakemler şimdi bu şeyde anlamıyorum. Yani eli çarpabilir, gelebilir.
çarptı tabii canım en azından.
Sarı kart olmaz. Dirsek vurmadıktan sonra hiçbir şey.
İkinci de ikinci sarı kartta da yok ki.
Ya hadi sert girdi.
Hamle ya tabii girdi ama hamle yok yani bir darbe yok.
Girişe onu anlam. Yani bana göre kırmızı kart görmemesi lazımdı.
Kolay kolay kartı bence de.
Çok kolay kart göstermesine rağmen ben bu hafta Murat Bakkal'ı beğendim. İyi bir maç çıkardı.
Yok fena değildi. O, o bence de yani çok kötü değil.
İyi maç çıkardı. Oyunun içine çok girmedi. Yani böyle bir hakemler olduktan sonra da zaten sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Gelelim ara dönemde transfere şimdi Ümit. Kimler gitti bizden?
Da gitti.
Rahmetullah'la Bakun'a gitti.
Baku'na gitmişti. İşte şimdi
Onun yerine ondan sonra üç onların yerine ne yaptık?
hemen doldurdular. Ha, iki ne üç ki.
Kerim'i aldık, Oğuz'u aldık. Bir de Amaral'ı alarak gidenlerin yerini doldurduk.
Niye doldurduk? Ama eksiklerimiz halen duruyor.
Eksikleri var. Şimdi üç oyuncuyu daha gönderdik.
Gönderdik de.
Samake'yi gönderdik. Ondan sonra Topalli'yi gönderdik.
Gönderdik. Cem Türkmen gitti.
Cem Türkmen'i gönderdik. Burada açık nerede oldu? Kenar kenarda Topalli ile de şey e, şimdi Endongala'nın da bu takımda bana göre yeri olmadığını düşünüyorum.
Şimdi, tabii şimdi Topalli bir sos şeyinde
O arada en az en az bir kanat forvet.
şart.
Bir de üstelik şimdi Samake de gitti.
Bir santrafor şart.
Santrfor'a ihtiyacı var.
Şimdi yedek santrafor oynuyor.
Yani hem kanatta oynayabilecek hem de forveti çiftleyecek.
Ha öyle olabilir. Öyle.
Tanker'in olmadığı yerde bir tane boşluğu dolduracak oyuncu var. Alınabiliyorsa iki tane, bir santrfor bir kanat.
Ben tabii.
Yok alınamıyorsa kanat forvet oynayacak bir adam mutlaka bir oyuncu şartımız yani gözüküyor bu. Endongala ile olmaz bu yani.
Şimdi iki yabancı hakkımız var. Cedric'in de durumu belli değil. Yani herhangi bir bilgilendirilme yok.
Evet.
Bilmiyoruz idmanları çıkıyor mu çıkmıyor mu onu da bilmiyorum. Diğer sakat oyuncular hakkında da bir bilgi bilgilendirme yok.
Bilgi, evet.
Yani
Yönetimin bu konuda eksik kaldığını defalarca ilettik. Biz kendi şans...
ya aslında sosyal medya sayfalarından bilgi verebilirler en azından hani sakat oyuncular hakkında.
Evet. Ya şimdi ellerinde basın listesi de var. Yani en azından cezalı ve sakat oyuncularla ilgili basına en azından bilgi verseler, biz basın yoluyla da Bandırmaspor'u izleyen kişilere bu bilgileri ulaştırırız.
Bunlar da bilgi tabii. Tabii.
Ama yönetim panik halinde gerçekten Maddi olarak zorlanıyorlar. Para bulma derdindeler. O yüzden artık yavaş yavaş bu türlü faaliyetlere yönelecekler.
Ya yönetim haklı.
Haklı, sonuna kadar haklı yani bir şeyden.
Şehirden hiç destek gelmeyince yani kendi yağında kavrulmak zor.
Aynen.
Çünkü birinci ligde oynamak gerçekten zor Cemal yani. Transfer edilen paraları biliyoruz yani. Hangi futbolcu neye kadar paralara gidiyor biliyoruz.
Hele şimdi Ocak Ocak transferleri çok daha zor.
Tabii şimdi ara A'ya özellikle tabii ara transfer kimse iyi futbolcusunu vermez. İyi futbolcu alamazsın. Senin işine yarayacak futbolcu ya da çok bonservisi olmayacak veyahut da çok ucuz futbolcu bakacak.
Aynen. Ya alt, alt liglerden umut vaat eden futbolcular alınabilir. Ben ısrarla söylüyorum. Mesela otuz altı yaşında şimdi Oğuz'u aldık. Oğuz'u evet. İyi bir transfer mi, kötü transfer mi tartışmasından ziyade şimdi Ocak'ta yapılan transferler önümüzdeki seneyi teşkil edecek transferlerdir.
Tabii yani gel transfer planlamasını şimdiden yapmış olmak.
Yani şimdi biz Ab- Abdül, Abdülkadir'i aldık, Oğuz'u aldık. Yani bunlar bizim uzun vadede programın içinde olan futbolcular mı onu bilmek lazım.
Ya Oğuz Ceylan kesinlikle.
Oğuz Ceylan benim takip ettiğim kadarıyla Mustafa Hoca ile beraber hem Ümraniye'de hem Kocaeli'de çalışmış futbolcu, tanıdığı, bildiği futbolcu büyük olasılıkla.
Kerim Alıcı da değil, ona bakarsın o da değil. Ya hazır futbolcu oynayabilir, sezonu çıkarabilir. Hani Oğuz Ceylan rahatlıkla.
Yani işte her halükarda bu kadar maddi sıkıntı varken alt liglerden genç oyuncuları almakta ben her zaman fayda görüyorum.
Bilmiyorum, ben Manisa bugün Manisa göre üçüncü ligden futbolcu almış. Yani sosyal medyaya yani fark etmiyor, bir şey fark etmez.
Oynat abi, ne, neyi kaybedecek? Yani hafta içinde ben İstanbul'daydım, basın toplantısına gidemedim. Mesela bu beyefendi de, yönetici beyefendi de bir sürü şey söyledi ama yani doğru bir şeyleri söylemek lazım. Evet. Diyor ki maddi sıkıntımız var. Hiç kimse sahip çıkmıyor. Ve doğru.
Ama orasında bilinen şeydir hocam.
Stadın yok. Taraftarın yok. Bu hafta yine üç yüz beş yüz kişi.
Çok çok azdı.
E, göğüs sponsorun yok, isim sponsorun yok. Bunları sıralıyorsun. Ondan sonra da diyorsun ki ya bizim sene başındaki hedeflerimiz doğrultusunda çalışmalarımız devam ediyor. Ya bizim hedeflerimiz şampiyonluk falan olmaması lazım. Yani bizim bunları söylediğimiz zaman taraftarı da camiayı da farklı yanlış yönlendiriyoruz yani.
Tabii.
Bandırmaspor bu ligde bu sene yani o on birinci ligde sekizinci lig dokuzuncu lig arasında ligi tamamlaması lazım.
Sadece kümede kalmak. Tek hedef o. Bize yeterli.
Ya stadın yok, taraftarın yok, isim sponsorun yok, forma sponsorun yok.
Yok.
Ya senin ne işin var Süper Lig'de arkadaş?
Aynen öyle.
Yani sen hedefini Süper Lig'de olarak koyuyorsan yanlış yapıyorsun.
Evet.
Camiayı da yanlış yönlendiriyorsun. Daha gerçekçi olmak lazım.
Genel genel kurulda Onur Başkan söylemişti zaten. Stadımız olmadan biz şampiyon olamayız diye.
Olmaz. Ya olsak da yani bir işimize yaramaz.
Yaramaz tabii yani. Bandırma'da oynamayacaksak.
Bandırma'da maç oynamayacak. Ne far şey olacak?
Serik örneği.
Al seri, evet, evet.
Evet, Serik örneği çok kolay. Şampiyon oldular. Çok para harcadılar.
Evet.
Sezon başında çok para harcadılar. Ne oldu? Serik gidiyor.
Gidiyor. Düşecekler.
Yok tabii yani bir hafta Bolu'da, bir hafta Bandırma'da, bir hafta Ankara'da, bir hafta Samsun'da.
Ki bir de işi, senin gidecek bir şeyin de yok.
Lig, lig biter mi?
Bursa ile Balıkesir'e gidebilirsin. İkisiyle de kişisel ilişkilerin bozuk.
Tabii. İzmir'de sen takım dolu.
Cami. E zaten burada beş yüz kişi maça geliyor.
Yapsana mı?
İzmir'e kaç kişi götüreceksin yani?
Kimse kimse gitmiyor. Çanakkale'de oynayacak yer yok.
Çanakkale uygun değilmiş.
Değil, uygun biliyor musun?
Ya dediğim gibi yani burada da yönetimin doğru hedefler koyması lazım.
Sadece Olimpiyat Stadı, Atatürk Stadı'nı verirler. Biz İstanbul'a gönder de orada oynardık. Bir Karagümrük oynuyor orada.
Aynen. O yüzden iyi hedef, doğru hedefler koyacağız. Doğru transferler yapacağız. Bu, bu ligde kalıcı olacağız.
Transfer mühendisi de önemli.
Aynen.
Transfer planlaması da önemli.
Aynen. Aynen tabii ki.
En azından şimdiden alabildiğin genç oyuncuları dediğin gibi gelecek sezon oynatabileceğin oyuncuları, kadronun dışında kalacak oyuncuları ki Topalli belliydi.
Tabii canım. Ha, belli zaten.
Samake belliydi.
Kaç programdır seninle beraber bu isimleri zaten saydık.
Tabii. Yani yabancı transfer de önemli. İlla yani sekiz transferi doldurmak önemli değil ki.
Değil değil.
dört tane, beş tane iyi adamın olsun takımın yarısı zaten.
Tabii.
Yani kaleci yönümüzden sıkıntımız, defans hattı olarak sıkıntımız yok.
Yok.
Sedviç yabancı oynamıyor ama yine aynı şekilde gidiyor.
Yani orta sahadaki eksiklikleri tamamladık. Kane de düzeldi. İşte bir tane santrfor, bir de kanat oyuncusu aldık mı biz bu ligde gülü oynaya playoff'ları da zorlarız.
Evet. Bu hafta Tolga hoşuma gitti. Enes Aydın umduğumdan daha iyi çıktı.
Evet.
Bu hafta da her geçen hafta iki, iki stoperimizi de çok beğendim.
Al, Enes'i aldın Soma'dan işte oynatıyorsun direkt on oyuncu.
Evet.
Yani daha ne şey yapacağız ki?
Fizik gücü iyi. İyi mücadele ettiler. Hem Tolga'yı hem de Enes'i beğendim ayrıca.
Ya tabii Endongala'nın dışında eleştireceğimiz bir futbolcu yoktu.
Antiparantez. Ya kadromuzda yok.
Öyle yani Mustafa Hoca da çok doğru kadroyla çıktı. Çok doğru değişiklikler yaptı.
Evet. Abdül, Abdülkadir şimdi parmak yani milli takım formasını giymiş önce.
O da gelecek lige tabii tabii tabii. Tabii.
Yani şeyde Karadeniz bölgesinde şeyi var. Yani onun Hatay'a gidip burada tekrar
Onu kenarda oynatabilir miyiz? Olabilir mi?
ve teknik gücü çok yüksek. Yani futbolculuğunu hatırlıyor.
Bakalım bu
Mücadele gücü yüksek. Ayağı çok iyi. Yani Amaral'la ikisi on numara için tart şey yapabilirler yani.
olabilir abi. Evet, bu hafta Cuma günü Adana Demir maçı.
Adana Demir maçı Cuma günü. Çok kolay görünen bir maç ama Cemal böyle maçlar bizim için tehlikeli.
Çok tehlikeli.
Yani özellikle takımın, Mustafa Hoca'nın takımı çok iyi konsantre vermesi lazım.
Ya bir türlü o maça kendimizi veremiyoruz abi.
İşte öyle öyle.
Son beş altı seneye bir bak.
Kaybettiğimiz küme düşen takımların hepsine biz puan kaybediyoruz.
Tabii canım, biz burada Denizli, Eskişehir, ya en, en ummadık mı, ummadık puanlar kaybetmişiz.
Ya kimlere kimlere yine Malatya'ya neler neler başımıza geldi ya. O yüzden bir de yani dediğim gibi o konuşmamın başında söyledim. Çorum gibi deplasmanda seksen birinci dakikaya kadar maç bir bir devam ediyordu yani.
Onlar da zorlandı.
Ama orada şöyle olur.
Ya
Bulacağımız erken bir gol maçı koparır.
erken gol. Bir iki golü yani ilk on beş yirmi dakika iki golü bulabilirsek.
Aynen aynen öyle.
Ya şimdi hücum hattımıza bakarsak ligin en kuvvetli hücum hatlarından biri aslında.
Aynen, Kane de yok işte.
Ama bu hafta da Kane de yok.
Kane de yok işte.
Evet, sol.
Orada kimi oynatacağız? Endongo da yine oynayacak. İşte orada dediğim gibi şey yapabiliriz yani. Orada Enes, Mücahit yine üç beşli savunmaya dönebiliriz yani.
Öyle dönebilir. Yani. Evet, öyle dönebilir.
Evet yani Pendik'i yendikten sonra da Adana Demir'e takılmak olmaz diye düşünüyorum. Lig fikstürüne de baktığımızda çok uygun bir fikstürümüz var.
Sonraki dört beş çok bizden çok uygun haftalara giriyoruz. Yani on iki on üç puan veya işte bir beraberlik on beş puan da çıkabilirsek galip gelerek yani puantaj olarak iyi yere geliriz.
Aynen öyle.
Yani playoff hattını tekrar gelebiliriz.
Evet.
Çünkü maçlar çok değişik gidiyor. Bolu'nun bu hafta yenilmesi yerine bizi rahatlattı.
Aynen öyle.
Arkamızdan gelecek takım yok.
Evet.
Bir Sarıyer birkaç haftadır iyi, iyi top oynayarak geliyor.
Sarıyer toparlandı evet. Ama Serik olsun, Manisa, Sakarya, Ümraniye hep yani tehlike arz eden takımlar.
Serik mesela.
Yani biz buradan küme düşme gibi bir korkumuz kesinlikle olmaz.
Yok artık olmaz yani oralara inmeyiz.
Ama dediğim gibi sekizincilikle on birincilik bizim için ideal diye düşünüyorum. Evet Ümit, bu haftada maç ertesi programının sonuna geldik.
Evet.
Haftaya yine Şehir T V'de maç ertesi programında seninle beraberiz. İnşallah iyi bir sonuçla Adana'dan döneceğiz ve yükselişimiz devam edecek diyelim.
üç puan, üç puan almış. Bu haftalık bu kadar.
Evet, bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Pusula Mühendislik İnşaat Maç Ertesi'ni sundu.